Aa, bugün bayrammış, seyranmış. Vallahi delilere her gün bayram. Bana da çok bir şey fark etmedi. Ya bu Karaçalı bizim iyice aramıza girdi ya. Çekil git şuradan, ne yapıyorsun aramızda? Hunimi arıyorum, Hunimi. Hunimi kim aldı? Hunimi kim aldı? Hı? Nerede Hunim? Geri Adam. Ya bu bizim adımızı da öğrenmiş. Allah Allah, casus gibi adam ya. Bir git aramızdan ya. Ne bayramı ne seyranı. Niye girdin aramıza? E, çünkü benim kutlayacak bayramı kimsem yok. E, sizi seviyorum ben, biliyor musun? Hadi oradan be. Hadi oradan, ne sevgisi. Senin sevgin cumruk olsa ateş yeri hiçbir şey olmaz. Yani yeri bile yakmaz ateş olsan yani. <laughs> Sen öyle zannet. <laughs> Sen öyle zannet. <laughs> Son güne iyi günler ama. Ya beni unuttunuz. Ben bayramı kutlamak istiyorum ama nereye gitsek ki bugün? Gerçi hepimize her gün bayram bu ülkede. Bayramlık, seyranlık ülkedeyiz biliyorsunuz değil mi? Geri. Adam, Adam şunu aramızdan çek, sinirimi fena halde bozmaya başladı bu benim. Şimdi bir kafa koyacağım ona, uçacak gidecek bir tarafa. Ya aramızdan bir çekilsen ya. Niye aramıza giriyorsun ki? Niçin aramıza giriyorsun? Çekil git aramızdan ya. İyi bayramlar, iyi bayramlar. Hadi hadi, hadi iyisiniz yine, ha, iyisiniz. <laughs>